Heh, ekledim ben seni gruba. Bana bak, gözün telefonda olsun. Bugün böyle bir parti şeysi, böyle sürprizli bir şeyler yapabiliriz. He, sana da zaten hoş geldin kutlaması gibi olur.
Vereyim artık bunları.
Heh. Ay ver canım, vallahi sağ olasın.
Biraz ağır, dikkat et.
Sağ ol canım.
Hadi görüşürüz.
İyi. Hadi. Bana bak, gözün telefonda olsun, haber edeceğim.
Tamam.
Hadi.
Ne hadisi? Bir kahve içelim önce.
İçmedim mi beklerken?
Ha iyi bari. Beklettiğinin farkındasın.
Ya tamam, işim vardı. Ben telafi edeceğim gecikmeyi, hadi.
Laflasaydık biraz.
E sen ne zaman yaptık öyle bir şey? Hadi gidelim, enerjimizi boşaltalım. Günümüze devam edelim. Hadi lütfen.
O hizmetçi kızla da öyle mi yapsın? Çocuğu kucağına koyunca mı kıymetli oldu yoksa?
Gerçeği bilmek istiyor musun?
Hı.
Ben derine aşıktım.
O yüzden mi evinde hizmetçi olarak çalıştırdın kızı?
O onun kendi tercihi.
Ha. Peki. Madem bu onun kendi tercihi, sen niye müsaade ettin? Metresinin elinin altında olması hoşuna mı gitti?
Of, bütün hevesimi kaçırdın ha. Artık tek başına çıkarsın yukarı.